Hepinize yepyeni bir videoyla merhabalar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şunu bir saniye şöyle bir dikleyeyim hemen. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz ya? Yokuz uzun süredir, nerelerdeyiz, ne yapıyoruz, ne oldu? Bir sohbet edelim. Ondan sonra da işte ne yapacağız, ne edeceğiz birazcık konuşalım dedim. Şimdi şöyle bir süredir yoktum biliyorsunuz. Zaten benim en büyük çektiğim sıkıntı bu telefondu. Telefonumu değiştirdim. Yani büyük sorun ortadan kalktıktan sonra da birazcık totom böyle ağır bastı. O yüzden devam etmedim. Ama şu andan itibaren ışık çok kötü bu arada ya. Şu andan itibaren artık video çekebiliriz bence. Yani böyle kendimi kasmayacağım. İşte sık sık olsun, hızlı hızlı olsun bilmem ne bilmem ne demeyeceğim. Şu an saçım başım leş gibi mahvoldum yani. Yani ne oldu bu süreçte? Bu kısa süreci bir anlatayım size hemen. Uzun süreci hatta bir anlatayım. Şimdi şöyle bir süre kendimi böyle bir bunalımda hissettiğim bir süreçten geçtim. Aşırı böyle bunalımlı gibiydim ve hiçbir şey yapmak istemiyordum. Sinirli de bir süreçteydim. Yani hala <laughs> birazcık agresif sayılırım. Bu konuya hiç girmiyoruz. Okula başladım tekrardan. Bir taraftan iş, okul falan derken hiç zaman ayıramadım. Çünkü gece 12'ye kadar çalışıyorum. İşte sabah erkenden okula gidiyorum. Bilmem ne bilmem ne rutinlerim var şu anda. Ondan önceki süreçte zaten depremden öncesine ait. Depremden sonra da hani böyle bir şey olmadı. Toparlanamadık gibi bir şey oldu. Yani toparlandık aslında ama hani ne bileyim bir şeyler yapma dürtümü kaybettim galiba. Yani bir şeyler oldu öyle. Şu andan itibaren devam ederiz diye düşünüyorum. YouTube'a video çekmeye rahat rahat edit yapabileceğimi düşünüyorum. Yani ne sıklıkla video gelir falan hiçbir şey bilmiyorum. Sadece bir başlangıcı yapayım, kıçımı yerden kaldırayım dedim. Ekstra olarak çok takip ettiğim bir kadın olan Başak Kablan'la <laughs> çok mutluyum bu konuda. Konuşma fırsatı yakaladım. Bir yayın abonelik grubu oluşturmuştu. Ona girdim falan ve şu andan itibaren onlarla düzenli aralıklarla belirli kitaplar okuyacağız. Bayağıdır ara vermiştim kitap okumaya. Belirli aralıklarla kitaplar okuyacağız. Onun üstüne yorumlar yapacağız. İşte canlı yayınlarda falan böyle konuşmalar gerçekleştireceğiz. Eğer olursa, her şey yolunda giderse. Hatta ilk kitabımız, bakayım benim kitaplığımda var mı? Şu an bir göremedim. Ben onun bir derin araştırmasına gireceğim birazdan. Yok galiba. Diğer kitaplıkta olabilir. O kitabı bulacağız. İlk kitabımız Sabahattin Ali'den İçimizdeki Şeytan. Hatta bugün okumaya başlayacağım muhtemelen. Çünkü neden olmasın yani, işimle.
Bugün izinliydim. Bütün gün dışarıdaydım. Bütün gün çok eğlendim. Çok keyifliydi. Aşırı mutlu bir gün geçirdim. Yani kamerayı açma enerjimden de fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Şimdi ne yapacağız? Makyajımı çıkartırım. Birazcık kitap okurum. Uyurum. Yarın sabah dersimiz var. Yarın sabahtan devam ederiz güne. Bir de şu odama şöyle bir şekil verdim. Size göstereyim. Normalde kapıdan girdiğinizde benim yatağım buraya böylemesine bir şekildeydi. Ama ben bu yatağı buraya böyle diklemesine aldım. Yani o yüzden bunlar geldi. Şuradaki üçlü, üç kapaklı büyük dolap gitti. Ve böyle bir şekil oldu şu an. Ama ben diyorum ki yatağı tekrar böyle alayım falan filan. Birkaç şekil değiştirme önerim var aklımda. Bu arada odam çok dağınık gözüküyor. Şunları görmeyin. Fikrim var yani. Çünkü bir de çalışıyorum. Ben bilgisayar başında çok duran bir insan oldum son dönemlerde. Ve çalışırken aynı bu pozisyonda oturuyorum. <laughs> Yatağımın üstüne ayaklı masa aldım ve onun üstüne koyuyorum bilgisayarı. Yani üşengeçlik seviyemi asla sorgulamayın o yüzden. Buraya böyle kafam geliyor ya, benim bir boynum tutuluyor. Bir kendimi garip hissediyorum. Ama orada tam duvara yaslayabildiğim için kafamı benim için çok rahat oluyordu. O yüzden tekrar oraya geçebiliriz diye düşünüyorum. Kışlıklarımızı çıkartmamız lazım. Kış ayı geldi yani, havalar soğudu. Ben hala ip askılı tişörtlerle geziyorum. Onları halledeceğiz. Şu kitaplığı falan bir düzenlememiz lazım. Aslında işimiz çok. Çok da hızlı konuşuyorum. Ama halledilmeyecek bir şey değil. Sadece zaman yaratmıyorum. Dediğim gibi kıçımızı yerden kaldırıyoruz ve bir şeylere başlıyoruz artık. Bu da böyle bir açılış konuşması olsun, bir başlangıç olsun istedim. O zaman makyajımı falan çıkartırız. Ondan sonra yarın sabah görüşürüz diyelim. Ay ben geldim. <laughs> Ben ağladım. Yani anlatamam niye ağladım çünkü o kadar <laughs> saçma sapan bir şey ağlıyorum. İşte böyleyim arkadaşlar, böyleyim. Ruh halim böyle yani. İki gülüyoruz. 3 dakika öyleyiz yani. Moralim bozuldu da böyle kendi kendime tribe <laughs> girdim, ortada hiçbir sebep yok. Böyle saçma sapan korkularım var. Saçma sapan kafamı taktığım şeyler var. Yani aslında takmamam gerektiğini biliyorum ama yani bilmiyorum ya. Çok üzüldüğüm şeyler oluyor ara ara. Çok saçma sapan bir duygusallığım var yani. Ben anlamadım kendimi. Siz beni anlamamışsınızdır zaten yani. Ben anlayamıyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Gerçekten ben yıldızım da burnuma kaymış. Of of, hayat gerçekten bir şeyleri öyle... Oo, kirpiklerimi de döktüm. Oh, biraz da bunu ağlayabiliriz galiba. Hayat gerçekten bir şeylere değer verdiğiniz zaman o değer verdiğiniz şeylere bir şey olacak korkusu falan filan böyle şeyler sizi çok yıpratıyor.
O yüzden en önemli şey sağlık ve huzur yani. Burnum akıyor. Suyu gözüktü mü? Gözüktü. Yani öyle işte. Ama ben bu <laughs> konuyla ilgili bir psikoloğa görüneceğim. Ya yakın zamanda şöyle bir şey oldu aslında. Yakın zamanda bir tanıdığını kaybeden birine şahitlik ettim. Yani uzaktan gördüm böyle bir durum yaşadığını. Ve uzaktan tanıyordum zaten aslında onları ama yaşam tarzımız, yaşama stilimiz birbirine o kadar benziyor ki. Şimdi aynı şeyleri kaybetme korkusu beni de sarıyor. Ve bu bende gerçekten psikolojik olarak çok büyük bir sarsıntı sağlıyor. O yüzden psikoloğa görüneceğim bu konuyla ilgili mutlaka. Yani bayağıdır aklımda ama hiçbir şeye zaman yaratamadığım için hayatımda ya da zamanım yok demek hoşuma gittiği için mi bilmiyorum ama bu konunun üstüne çok duramadım. Ama duracağım. Çünkü çok yıpranıyorum. Gerçekten aşırı yıpranıyorum. Yani normalde herkesin başına gelebilecek olan şeyler. Ama ben kendimi çok çok yıpratıyorum ve hem o kişinin haline çok üzülüyorum. Onunla sürekli empati halindeyim. Böyle empati kuruyorum. Çok kötü hissediyorum. Ve böyle kötü şeyleri düşünürsem başına gelir korkusu dediğimiz şey var ya, o çekim yasası dediğimiz şey. O beni tutuşturuyor. Yani düşünmemeye de çalışıyorum ama ne bileyim işte böyle saçma sapan bir ruh halim var. Dedim şimdi sizle de biraz konuşayım da rahatlayayım dedim. Bir en azından bir şeyleri anlatayım. Ya bakın şu boynumuzdaki kolye bile aynı o kişiyle ve gerçekten çok üzülüyorum. Üzüntümü de bu şekilde dile vuruyorum galiba. Bilmiyorum. Yani şahsen tanıdığım insanlar da değil bu arada. Niye bu kadar kendimi yıpratıyorum bu konuyla ilgili inanın bilmiyorum. Ama halledeceğiz ya. Bunu da halledeceğiz yani. Çünkü başka yol yok, halletmemiz lazım yani. Ne yapacağız? Bu arada bunları alıyorum şeyden. Gratisten. Ben böyle ayda 2 paket, 3 paket, 4 paket toplu alıyorum. 29 lira. Alın. Yani yüzde hiç şey yapmıyor. Böyle yapış yapışlık hissi bırakmıyor ve çok güzel gerçekten. Makyaj temizleme sularından bıktığım için bunlara geçtim. Ve harikalar yani. Bak siliyorsun, sonra gidiyorsun yüzünü güzel bir jelle temizliyorsun, yıkıyorsun ve bitiyor yani. Bu anımı da size paylaşmak istedim. Ben şimdi yüzümü yıkarım, biraz kitap okur ve uyurum muhtemelen. Öyle. Birazcık konuşmak istedim size de. Biraz elim alışsın diye. Burnumdan konuşuyorum.
Sabah görüşelim biz sabah. Buramda da rimel tutmuş bu şey. Biz sizinle sabah görüşelim. <laughs> Günaydın herkese. Saat şu anda 9 falan. Ben derse gidiyorum. Sivit aldım kendime de. Yani çok konuşasım yok. Sabahları 7 düvele sövmeye hazır bir şekilde uyanıyorum. Gayet agresifim, sinirliyim. O yüzden sadece bir durum <laughs> güncellemesi yapıp kapatmak istedim. Öyle. Okula gidiyorum. Video. Okuldan döndüm şimdi. Çok çekemedim okul kısmını. Zaten bir saatlik bir dersim vardı. Çok uzun sürmedi. Bir market alışverişi yaptım. Grocery'e gittim ve şimdi eve geçiyorum. Mesaim başlayacak 1'de ve benim 15 dakikam var. Ama rahatım yani. Sülalem rahat. <laughs> Yavaş yavaş gidiyoruz. İşte benim malikane. Şimdi buraya gömüleceğim arkadaşlar ve gece 12'ye kadar buradayım. Evet, benim protein dolu tabak. <laughs> Bu benim öğlen yemeğim. Gece temizliği yapalım mı? Evet, gün sonu böyleyiz. Kapanışımız bu şekilde. Şimdi ben diyorum ki bu odanın şeklini <laughs> değiştirelim. Gece gece niye yapmayalım çünkü, değil mi? Dertsiz başımıza dert. Alalım anasını satayım, alalım.
Arkadaşlar anamızı ağlatan oda temizliğinin sonuna geldik. Şöyle bir göstereyim hemen. Şöyle. Şöyle. Şu kısım sadece çok dağınık. Bir de kışlıklarımın hepsini yıkamaya verdiğim için bu çekmecelerim çok boş kaldı ve böyle koydum şimdilik. Buralar bir tekrar toparlanacak ama gece gece gerçekten öldüğüm için yani yorgunluktan böyle böyle yaptık. Ondan sonra burası da böyle. Bu kızın bir duş alması lazım. Şimdi duştan çıktık. Olabildiğine kulağıma su kaçırdım. Yani <laughs> banyoda bir insan kulağına nasıl su kaçırabilir bu kadar bilmiyorum ama kulağım böyle sanki havuza girmişim ve havuzun içinde ters takla atmış gibi yani. Şimdi yeni başladım. Aslında 3 sefer falandır deniyorum. Bakın bu Purest'in böyle kırmızı asitli bir şeyi var. Bundan sürüyorum ben haftada 3 gün değil 2 gün. 2 gün sürüyoruz. Ondan sonra 3 gün boş bırakıyoruz. Tavsiye üzerine almıştım. Tavsiye eden arkadaşıma güvencem tam olduğu için o önerdiğinden dolayı aldım. Deniyorum şu anda. Deneme aşamasında. Bu ürünün şöyle bir eksisi var. Bu ürünü kullandıktan sonra güneşe çıkmamanız gerekiyor. Yani çıkarsanız da mutlaka güneş kremi sürmeniz gerekiyor. Bunu sürdükten sonra 3 gece boyunca tekrar sürmemeniz gerekiyor. Ve mutlaka ama mutlaka güneş kremi kullanmanız gerekiyor. Yani ertesi gün güneşe çıkmasanız bile güneş kremi kullanmanızı öneriyorlar. Çünkü kullanmazsanız bu sürdüğünüz ürün yüzünüzde tekrar lekelenme yapıyor. Yani öyle söylüyorlar. Ben de henüz bir lekelenme olmadı. Bu benim 3 ya da 4. kullanışım.
Sayıyorum böyle günleri. Ona göre kullanıyorum. Şimdi sürdüğüm saate bakıyorum. 23.50. Yüzümde 10 dakika bekleteceğim bunu. Ondan sonra direkt yıkayacağız. Bu sivilce lekeleri için işte bu gözenekler bilmem neler için öneriyorlar. Benim cildim acayip derecede azdı yani bu konuda. Bokunu çıkardı yani, böyle azamazdı. Eminim video başladığından beri de hepinizin iyiliğini kemiğini kemiren, sömüren bir konuydu bu. Ama siz bu konuyla ilgili böyle sağda solda içip içip sarhoş olmadan, kafanızı dağlara taşlara vurmadan ben açıklama yapayım dedim. Böyle. Şimdi ben gideyim elimi falan yıkayayım. 10 dakika sonra bu ürünü yıkayalım. Gelelim saçımızı falan tarayalım. Sonra kapanış yaparız. Ürünle ilgili detaylı bilgi isterseniz de bana yazabilirsiniz. Ben yardımcı olurum sizlere. Evet, yüzümü yıkadım. Geldim. Şimdi nemlendiricimi sürüyorum. Bunun üzerine nemlendirici sürmemiz de gerekiyor bu arada. Ama neyse, bilgi isteyen olursa veririm. Bıdı bıdı yapmayayım çok fazla. Şimdi yüzümüzü nemlendirelim hemen. Ondan sonra da saçımızı yapalım. Öyle yani, bugünüm de böyle geçti. Kısa bir okul macerası üstüne işte iş, güç, dersler, kitaplar, bilmem neler derken bugün de böyle tamamlamış bulunduk. Çok şükür bitti yani. Çünkü artık sıkılmaya başladım günlerin geçmesinden. Saçma sapan günlerin geçmesinden. Yani artık zengin olmak istiyorum. Artık parayı bulmak istiyorum. Bulduğum parayla gezip Instagram'a storyler atmak istiyorum. İnsanlar bana gelsin sorsun, desinler ki nasıl buldun bu kadar parayı, nasıl bu kadar zengin oldun. Ben de böyle çözüm anlatıyormuş gibi yapayım, bir şeyler anlatayım yani. Gerçekten bıktım artık ya. Bıktık ya. Ya fakirliğin gözü çıksın gerçekten. Ya fakir de değiliz de aslında, bakma. Bu şey, Türkiye standartları bizi mahvetti. Gerçekten mahvetti. Her şeye gelen bu zamlar. Ya arkadaş, ben kazancımda nasıl tek başıma bir birey olarak, başımın üstünde bir çatı olarak yemeğim, işte çamaşırım, bulaşığım hazır önüme geliyor olduğu halde geçinemiyorum ya. Ya nasıl ya? Ya öyle çok pahalı zevkleri olan bir insan da değilim ki zaten. Allah kahretmesin, haftada bir gün iznim var. <laughs> Yani başka da yok. Abi nasıl ya? Nasıl ya? Çok üzülüyorum vallahi şu halimize. Ay ay.
Bu gerçek bu arada. Yani bu bunalıma giriyor insan. Şöyle, şimdi ekonomi bozuk. Anladınız mı? Yani herkes bu buhranı üstünde hissediyordur diye düşünüyorum. Yani mesela önceden işte bir hafta sonu dışarıya çıktığımda bir şey olduğunda bir pantolon bakardım, bir üst baş bir şeyler bakardım. Şimdi para harcamak istemiyorum. Yani neden bilmiyorum. Aslında biliyorum da yani kimi kandırıyoruz? Çok pahalı çünkü her şey ateş pahası. Yani 2 sene önce 80 lira 90 lira verdiğim bir şeye şu anda 300-500 lira vermek bana koyuyor. Şimdi oradan geri zekalılar çıkıp şey demesin. Ama senin kazancın da yükseldi. Bana lagaluga yapmayın, ben hiç öyle şeylere de gelemem bu arada. Yani saçma saçma konuşup benim cinlerimi tepeme çıkartmayın, dalarım size. Yani öyle. Çok bunalımdayım ya. Of. <laughs> Beni bunalımdan çıkartacak tek bir şey var şu anda. O da burada yok. Öyle gençler. Yani niye bu konuya girdim? Bize <laughs> ekonomiye nereden bağlandık hiçbir fikrim yok. Benim hayatım öyle. Ama saçlarımı atayım dışarıya. <laughs> Böyle biz bu arada 3. katta oturuyoruz. Ben sürekli buradan saçlarımı aşağıya atıyorum. Birinin kafasına gitmiyordur inşallah. Gidiyorsa da üzgünüm yani. Ne yapayım? Buradan çöpe mi yürüyeyim? Tarağımı da temizleyeyim hazır elimdeymişken. Evet gençler, genç kalanlar, kendi genç hissedenler. Bak böcek girdi odaya. Videomu izlediğiniz için, eğer buraya kadar geldiyseniz, buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz muhtemelen. Ne zaman gelir, ne yaparız, ne ederiz bilmiyorum. Zaten şu an 2 gün evdeyim yani. Full çalışacağım muhtemelen. Bir şeyler yaparsak ya da bir şeyler çekme dürtüm gelirse çekerim. Söz vermeyeyim. Çünkü maymun iştahlıyım yani. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum o zaman. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.